Sizlerin sayesinde Cumhuriyet'in kuruluşu Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine hoş geldiniz. Sizlerle sonuna kadar gurur duyuyoruz. Bu rozeti değerli başkanımıza takıyoruz. Bundan sonra bütün gençlerimize takacağız. Ayın 11'inde de genel başkanımız geliyor. Genel başkanımızı hep birlikte karşılayacağız. Türkiye'nin geleceği sizlersiniz. Z kuşağı dediğimiz 6 milyon 300 bin insan önümüzdeki dönemde oy kullanacak. İnşallah sizlerin sayesinde Türkiye bu sıkıntılardan kurtulacak. Hep birlikte güçlü parlamenter sistemi dediğimiz o sisteme sizlerin sayesinde döneceğiz. Bizim çocuklarımız aç yatağa girmeyecek. Üniversite talebelerimiz işsiz kalmayacak. İşsiz gençlerimiz kalmayacak. Hep birlikte yaşamayı hak edeceğimiz yere geleceğimiz için sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Oldu mu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir tane gel. Yakışıklı gel. Gel sen gel. Türkiye'nin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye'yi kendisine emanet ettiği gençlik. Sizler yuvanıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz sizinle güç kazandık. Sizinle karanlıkta olan Türkiye'yi aydınlıklara götürmek adına tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben onurla, gururla bu rozeti takıyorum.
Hacı abi getir.
Geleceğimizin kuşaklarına.
Rozetlerini.